Ansel nereye gidiyon? Evet alay. <laughs> Duymuyorum sen kim ola bak. <laughs> <laughs> Olan var bari bu vereceksen çift falan basam onu öpeyim. Motor yanı Hala bekliyor. Motor yanı. Motor yanı. Motor yanı motor motor. Amına kudum motor kanka ben bu bak kaç yıl olmuş 6 Kank, kanka 7 yıldır cs e oynuyorum biri bana motor yanı dese bakmam oraya bizde köpekle bebiş var soft insanlarız çünkü ben mi seni soktum o yumuşak ipne <laughs>